Bebeğim anasız büyür ama vatansız büyüyemez. 1877, Erzurum. Sabah ezanı o gece bir feryada karıştı. Minarelerden yükselen ses şehrin kalbine bir hançer gibi saplandı. Moskof, Aziziye tabyasına girdi. Bu çağrıyı duyanlar arasında 20'sinde bir ana vardı. Nene Hatun. Az önce ağabeyi cepheden yaralı gelmiş, kollarında can vermişti. Gözünün önünde iki emanet vardı. Biri beşikteki 3 aylık yavrusu, diğeri ağabeyinden kalan tüfek ve işgal altındaki vatan toprağı. Nene Hatun, tarihin vicdanına kazınan o kararı verdi. Bebeğini öptü. "Seni bana Allah verdi. Ben de ona emanet ediyorum," dedi. Elinde satır, yüreğinde iman, Erzurum'un ayazında koşan binlerce sivilin arasına katıldı. Yürekleri öfke ve inançla doluydu. Demir kapılar kırıldı. Taşla, sopayla, tırpanla, göğüs göğüse bir direniş başladı. O gece Aziziye canla ve imanla geri alındı. Nene Hatun bu onurlu direnişin ölümsüz simgesi oldu.